Road and back to my Got it with you to jump out the stage.
Herkese merhaba arkadaşlar. Bugün sizinle beraber C S iki oynayacağız. Hepiniz videoya hoş geldiniz. Ee, C S iki videosu hiç atmadım, biliyorum. Bugün de bir farklılık yaptım arkadaşlar. Ee, yani kendimce, siz belki anlamayabilirsiniz çok fazla büyük bir farkı ama anlayanlar yoruma yazabilir. Ee, C S ikide yoldaş alacağız. Bugün tek başımayım. Valla ne olacak, başıma ne gelecek bilmiyorum. Bayağıdır da C S oynamıyorum aslında. Aim falan ne halde, hani hiç ne haldedir bilmiyorum. Ee, bakalım ne olacak. E, video hoşunuza giderse like atmayı, kanala abone olmayı, bir de bildirimleri açmayı unutmayın. Bunun serisini yapmayı düşünüyorum. Ee, en azından her gün bir maç atsam arkadaşlar zaten hem şey olur. Rekabetçi serisi de gelebilir. Hiç fark etmez. Vurdu bu. Bakayım evde. Bay bay. Videolar biliyorsun artık videolar dört günde bir, üç günde bir gelmeye başladı. Normalde iki günde biriydi. Ee, ama şu sıralar öyle. Rush'la gerideki. Arkadan mı geliyor? Ya kulaklığı ters mi taktım ben? Hayır. Kısık kısık geliyor ama. Bir dakika. Bir bakıyorum sizde full değil mi? Ha, otuz ikide normal ama ya. Normal normal, o kadar olsun. Abi molayı alma işte. O. Burada. Nerede lan o koruma da? Neyse bizim adam. O nasıl bir skin lan? Sticker'la mı yapmış acaba? Tam göremedim, fark etmedim ama. Al bakayım kanka tamam sen. <laughs> Oğlum keşke tek mermi atsaydım lan. Ama riske atmak istemedim. Arkamdan geliyor. Vurdu.
Ama <laughs> helal lan sana. Helal lan sana küçük enişte. Helal lan. Helal olsun lan. Helal olsun. Ananı bacını ya. Of. Çok geç kaldık. Neyse bizim babuş halleder diyecektim. Neyse önemli değil. Ben çok sattım ya. Low H P'yim oğlum. Heh, alamayacağım dedim bir yandan. Mafia Definitive Edition yani bir bölüm sadece oynadım. Ee, ama artık onu oynamam lazım, bitirmem lazım da. Bölümlerine geçmemiz lazım yani. Anam anam. Bir dakika. Deagle'ı aldık o zaman, tamam mı? Böyle tak diye vuracağım adamın kafasına. Ben dedim Deagle'la oynamayı da. Göster kendini. Bizim adam içinden geçti zaten. Ben de A W P alayım ya. Zaten son tur bitiriyoruz. on dakikada bir maçı bitirdik zaten. Bir videoda bitiyor arkadaşlar. Çıkar göster kendini. Haydi. Haydi. Kolay gelsin kanka. Allah'a emanet. Aa bir dakika bu vardı değil mi? Bunu doldurmak. Yok vallahi hiç doldurmayacağım. Hiç gram yani doldurmam yani. Uğraşamam şu anda. <laughs> Nova iki attım. Neyse beyler ben kaçıyorum. Kendinize dikkat edin. Allah'a emanet olun. Devam gelecek. Ben eğer severseniz devamı gelecek yani. Bunu tabii sizin şeyleriniz gösterecek. Benim batarya bitiyor. Allah'a emanet olun. Kendinize dikkat edin. Ve bay bay.